Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bugün ne yapıyoruz? Biliyorsunuz yeni bir etkinlik geldi. Mini Birlik etkinliği diye böyle sinsi goblin veriyor sizlere ve %50 eğitim hızlandırma veriyor. Yani normal ordum bile 2-3 dakikada çıkıyor eğitim hızlandırmayla beraber. Yani çok güzel bir etkinlik geldi. Benim sizlere tavsiyem dostlar, bu 5 gün 19 saat boyunca bu etkinliği fullleyin ve bu etkinlik boyunca biliyorsunuz sinsi goblin kullanabileceksiniz %50 eğitim hızlandırmayla beraber. Yani benden size tavsiyem, belediyenizin duvarlarına max seviyeye getirin. Yani belediyeniz 15 ise belediye 15 duvarlarına kadar maxlamaya çalışın duvarlarınızı. Cidden bayağı iyi ganimet kasmalık bir etkinlik getirmişler. Hem de biliyorsunuz son güncellemelerle beraber ganimet oranları da arttırıldı. Artık en kötü 1,5 milyon ganimet alıyorsunuz. En iyi de 2,5-3 milyon ganimet alıyorsunuz biliyorsunuz. Yani bu etkinlik boyunca kesinlikle ganimet kasmanızı tavsiye ediyorum. Bu videoda da dostlar bu etkinliği ben fullledim video dışında ve mini birlik etkinliğinin biletini de aldım Selçuk abinin sayesinde. Selçuk abiye de buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Bana hediye etti mini birlik etkinliğinin biletini. Buradan fullledim. Bütün ödülleri alacağız ve bir tane hero kostümünü alacağım. Benim kralda kostümüm olmadığı için kral kostümünü almayı düşünüyorum. Bakalım bir şeyler yapacağız. Bu arada neden 4-5 gündür video gelmiyor, bunu açıklamak istiyorum. 4-5 gündür video atmamın büyük bir kısmınız önemsemiyor tabii ki. Ben önemseyenler için söylemek istiyorum. Takipçilerim için, beni takip edenler için söylemek istiyorum. Biliyorsunuz okul haftasına girdik. Okulun ilk haftası bitti ve şu anda cumartesi gününe girdik. Yani bir tık dinleniyorum. Hem de dostlar bu 5 gündür benim Clash of Clans'ıma girilmiyor. Oyunu bir açıyorum, eşek gibi kasıyor bilgisayar. Yani bilgisayar aldık dostlar o kadar para verip. Clash of Clans'ta nasıl kastığını hiçbir şekilde anlamadım ama şöyleymiş. Hatta bu Conqueror Fatih abi'de de öyle oluyormuş. Oyunu tekrar güncelleyince oluyormuş ama ben şöyle yaptım. Oyunu silip tekrar açtığımda kasma sorunu düzeldi. Yani öyle bir kasıyordu ki, öyle bir kasıyordu ki normal kasma değildi. Ama düzeldi çok şükür, videolarımıza devam edeceğiz. Bu arada facecam niye yok diyeceksiniz. Yani hem geri döndük, bir tık daha facecam'i açmak istemiyorum bu videoda. Önümüzdeki günlerde facecam'i tekrardan açarız. Şimdi dostlar asıl konumuza gelecek olursak biz buradaki ödülleri sırayla toplayalım. Cidden rahatlatıcı bir video <laughs> olacak. Şuradan hatta gelin 250 madalya, 50.000 kara iksir, 250 madalya, iksir ürününü alamıyoruz bende olduğu için. Şöyle madalyaları, kara iksirleri toplamak istiyorum. Altın sığmıyormuş, tamamdır, şimdilik dursun. Şöyle hatta ben altını da satabilirim ya. Neden diyecek olursunuz? Çünkü benim taşa da ihtiyacım var. Altını, iksiri satacağım. Benim altın ürünüm de vardı, alamıyoruz. Kara iksir dursun abicim. Buradan tekrardan altın satacağım. Neyse bir iki iksirimiz dursun, belki lazım olur. Şuradan madalyaları, iki kaynak iksirini ve 650-550 madalyamızı da alalım. Benim kara iksir ürünüm var mıymış? Yokmuş, tamamdır. 50.000 kara iksiri de alamıyoruz. Şimdi 2450 bizim madalyamız oldu. Keşke bir tık daha madalya verselermiş de en azından şuradan bir ne bileyim dekorasyon alsaymışız ki YouTube'un yorumlarında da görmüştüm, Clash of Clans'a yazmışlar. Yani dekorasyon içinde bize niye madalya vermediniz fazladan demişler ki mantıklı. Sadece bir tane kostüm alabileceğiz. Onun dışında da şuradan bir iki eğitim iksiri falan alabileceğiz. Her neyse.
Dostlar şimdi şampiyon kraliçeyi ben almayı düşünüyorum ama benim kraliçede bir iki kostümüm var hiç yoktan. Şöyle göstereyim. Mesela parti kraliçesi, uzay kraliçesi vesaire var ama kralımdaki kostümler o kadar kötü ki ben kralı almayı düşünüyorum. Ki kralda da güzel duracaktır ya, aynen. En mantıklı kral olacak benim için. Şampiyonu ben şampiyon koruyucuyu ben fazla beğenmedim. Hem de koruyucuda da kostümüm var yani. Ben bu yüzden şampiyon kralı almak istiyorum. Şuradan geldim <laughs> abicim, cidden çok güzel bir kostüm. Bunu etkinlikle getirmelerine şaşırdım. Ha, 120 lira vermeniz lazım ama o kostümü almanız için de. Benim sizlere tavsiyem, eğer güzel bir kostümünüz yoksa bence 120 lira verin. Normal etkinlik bileti 170-180 lira oluyor biliyorsunuz. Bu mini bir etkinlik olduğu için 120 liraya düşürmüşler ki mantıklı. Evet, kral kostümümüzü almış olduk abicim. Şuradan bir gelmek istiyorum. Görünüm değiştir işte, adam gibi bir kostüm sonunda ya. Cidden adam gibi bir kostüm, efsanevi bir kostüm ve çok da seviyorum açıkçası. Buradan tekrardan da Selçuk abiye çok teşekkür ediyorum. Şuradan da kuşanalım bakalım profilde nasıl duruyor. Cidden çok güzel durmuyor mu? Şöyle kılıcı falan parlıyor, ne bileyim. Acaba özel birlikleri var mı barbar kuklasında falan kullanırsak bilmiyorum ama bakarız. Koruyucuda zaten kostümümüz var. Şampiyonda kostümümüz var ama ben şu kostümleri tekrardan bir değiştirmek istiyorum. Uzay kraliçesi mi yapsak? Yok ya, parti kraliçesi daha güzel. Koruyucuda ben Mısır koruyucusu mu, Vahşi Batı mı? Şu anlık Mısır koruyucusu dursun. Şampiyon da bunu kullanıyordum hiç kullanmıyorum diye ama hayalet şampiyona da geçiş yapmak istiyorum. Aslında şampiyon şampiyonu var. Kralla kostüm olmuş olur. Ben şampiyon şampiyonu tercih edeceğim. Bakalım kostüm oldu değil mi? Aynen, koruyucu da altın renginde onlara benziyor. Kraliçe de altın rengi bir kostüm olmadığı için böyle kalacak ama çok güzel kombinasyon uydurduk bence diye düşünüyorum. Bence güzel durdu abicim. Şampiyon şampiyonu da altın biletten gelmişti diye hatırlıyorum. Aynen, bu kostüm altın biletten gelmişti. Yoksa ben kostüme para vermem. Onu da söylemiş olayım. Şimdi bizler büyülü öğelerimizi harcayacağız. Rünleri falan kullanacağım ama çekişleri ben köy binası 17'ye saklayacağım. Ama altın biletten falan gelen işte. Aa, altın bilet demişken ben buradaki ödülleri de videoya sakladım. <laughs> Ya abi benim sevincimi şu an var ya kimse durduramaz. Gel iki inşaatçı iksiri, üçüncüyü de alalım. 20 yıldız cevher, inşaat kitabı, kahraman kitabı, kara iksirimiz burada bile varmış ve büyük cüce koruyucunu da almak istiyorum. Hatta ben o kostümü takacağım. Bana ne altın renginden falan. Ben bu efsane bir kostümü takmak istiyorum. Abi profile bir gelelim. Cidden çok güzel kostümlerim oldu ya. Çok mutluyum, bana destek veren, işte like atan, abone olan, ne bileyim etkinlik bileti gönderen, altın bilet gönderen herkese çok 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 teşekkür ederim. Hesabımda neredeyse maxlanmak üzere, maxlanmaya yüz tuttu. Yani isterseniz gelin bir de kahraman ve inşaat kitabını kullanalım. Şimdi şöyle bir yükseltme düzeni değil, ismimin yazdığı düzene geçmek istiyorum. Ben inşaat kitabını hiçbir şeye veremem. Ha gerçi burada inşaatçı kulübesi var, 12 gün istiyor. Onun birini maxlayabiliriz. Zaten iki tane kalmıştı. Biri bir güne bitecek. Son kalanı da inşaat kitabıyla basabiliriz. Bence mantıklı olur ya. Başka basabilecek bir şey yok çünkü benim okçu topçum, gizli teslam falan kaldı. En mantıklı inşaatçı kulübesi olacak aynen. İsterseniz gelin basalım ama ondan öncesinde atölye de varmış. 8 gün istiyor. Buna hiç değmez. Yani en mantıklı, ha bu şarjlar var ama şarjlar da köy binası 17'de gidecek diye biliyorum.
Ya ben muhafız kulübesinden yana kullanacağım şansımı. Gelin 16 milyon altına basalım ve inşaat kitabıyla bitirelim. Ve bitti mi bitmedi abicim. Geliyoruz buradan kraliçeyi 93. seviyeye yükseltiyoruz ve kahraman kitabıyla da şakkadanak bitiriyoruz efendim. Gayet güzel. Acaba kraliçeyi 90'a atabilir miyiz biz? Bir dakika şuraya geleceğim. 50.000 kara iksir buradan, 35.000 kara iksir buradan. Burada hala altın iksir ürünümüz var görüyorsunuz. Buradan da kara iksir geliyordu. 20.000 kara iksir buradan ve 10.000 kara iksir de buradan. Ulan yetiyor mu kraliçeye? Yetmiyor ya. 60.000 falan lazım. O zaman biz gelin şu hayvan barınağında bir şey yükseltelim. Ben şu an tilkiyi, anka kuşunu falan kullandığım için ya zehirli kertenkele ya öfkeli jeli basacağım. Zaten ikisini de kullanmıyorum ama hiç yoktan basmış olalım. Gelin buradan da öfkeli jeli basalım ya aynen. Acaba kara iksir ürünümüz var mı? Ona bakmak istiyorum. Kraliçeyi de 94'e 60 oluruz. Tekrardan büyülü öğelerimi kontrol edeceğim. Kara iksir ürünümüz varmış. Aslında depoyu da neredeyse sıfırladık. Ben kullanacağım ya. Harbiden hiç gözünün yaşına bakmayacağım. Kullanacağım. Ay sat diyordum yanlışlıkla. <laughs> Şuradan kara iksir ürününü kullanalım. Kahraman kitabımız yok bizim değil mi? Aynen bir yerden de gelmiyor. O zaman kraliçeyi 94'e normal süresiyle bitecek şekilde atalım. Ama kraliçeyi 94'e atmadan önce duvar yükseltmemiz lazım. Benim şurada hali hazırda yükselttiğim bir sıra vardı. Ha, şuradaki sıradan mesela başlayalım. 4.8 milyon. Altın ürünü kullanacağız. Şuradan geliyorum. 2.2 milyon çöp olsun. Hiç umurumda değil abicim. Altın ürünü kullandık. Hatta şu etkinlikten bir daha altın ürünü alacağız. Gelin abicim. Bol bol duvar yükseltelim. Şuradan 4.8 milyon. 4.8 milyon. Bütün ürünleri kullanacağım ama çekiş yeri kullanmayacağım dediğim gibi. Köyümden son 7'ye saklayacağım. Ulan 3.8 milyon boşa gitmese güzel olur. Altınımız da yok bizim değil mi? Aslında bir saldırıya gidebiliriz. Aynen saldırıya gidelim isterseniz. Ordumuz falan çıkmış. Hemen ben ganimetli bir köy bulayım diyecektim. Klan kalesinde ganimetimiz var. Niye boşuna şey yapalım ki? Gelin buradan <laughs> son duvarı da basalım ve üçüncü mü ikinci mi ne altın ürünü de kullanalım. Duvar basmaya devam edelim. Şu sırayı toplu seçelim direkt, hiç uğraşmayalım aynen. O sırayı da bitirmiş olduk. Hatta iksir ürünümüz de var ve ayrıyetten etkinlikten de ikinci iksir ürünü de gelecek. Gelin iksirle de isterseniz buradan <laughs> duvar basmaya devam edelim abi. Cidden hesap maxlanıyor, çok mutluyum ya. <laughs> Hesap maxlanınca sıralama, globale oynama, işte yerel ilk 10, yerel ilk 1, hatta global 1'e bile kasabilirim ama şu hesap maxlanınca 2-3 ay bir elimin alışması olacak tabii ki. Elim alışacak, düzenleri vesaire ezberlemem lazım. Çünkü efsanelikte kasanlar çoğu düzeni ezberlemiş, yani hepsini çatara çutara üşüyor. Benim de 2-3 aylık bir alışma sürecim olacak hesap maxlandıktan sonra. 3 milyon iksir boşa gidecek mi? Hayır. Bizim etkinlikte iksirimiz vardı. Onu alıp bir duvar daha basalım isterseniz. Gelin şuradan alalım iksiri ve buradan da tekrardan yükseltelim. Geliyorum abicim, bitti mi bitmedi, iksir ürününü kullanalım. Hiç uğraşmayacağım, şuradaki toplu duvarları seç, tamamdır. Halen var mı iksir ürünümüz? Abi buradaki iksir ürünü de alıp tekrardan kullanacağım. Abi çok güzel ya, cidden acayip mutluyum. Şuradaki sırayı da bitirelim isterseniz. Şöyle bir tane duvar daha bastım. Yani 20-25 duvar daha aradan çıkarmış olduk, hatta daha da fazla. Son iksirle de bir tane daha duvara basmak istiyorum. Hatta bizim burada iksirimiz daha var değil mi? Aynen. Bunları da topla Gelin yetiyor mu ulan, 200 bin iksir lazım. Artık bu iksir de kalsın ya, aynen. Hiç saldırıya falan gitmeye uğraşmayacağım. Kraliçeyi de 94'e atalım isterseniz sizlerin de izniyle. Tekrardan kontrol etmek istiyorum. Rün vesaire kaldı mı? Kalmadı. Burada şeyimiz varmış. Engel küreğimiz varmış. Tamam, onu da kullanırız. Çekişleri dediğim gibi köy binası 17'ye hazırlık için biriktiriyorum. Hatta ayrıyetten madalyam var mıymış? Yok. Bütün çekişleri aldığımda 16 madalya kalmış. Güzel. Ve kraliçenin de son 2 seviyesi var. Onda bir seviye indirmek istiyorum. 94. seviyede kraliçemize atmış olduk. Diğer 4 hero'mu da yatırıyorum görmüş olduğunuz üzere. Bütün hero'larım yatıyor ve iki işçim de savunmalarda. Hatta gelin abicim şuradan 2, 3 ve 4. inşaatçı iksirimi de kullanmak istiyorum. Bunlar da hızlansın. Ben video dışında zaten hayvan gibi duvar vesaire kasacağım. Onlar da bitmiş olsun. 200 tane daha madalyamız varmış. Buradan ne alabiliriz? Araştırma iksiri alırdım ama o alınmıyor. O zaman gelin 2 tane eğitim iksiri, 2 tane de ne bileyim altın iksiri alalım. Başka bir şey de alınmıyor. Şöyle geri kalanını da altın iksire vermek istiyorum. Tamamdır. Yeterlidir bu kadar. Gayet güzel yükseltmeler yaptık. Bayağı bir ürün kullandık. Bayağı bir kitap kullandık. Bence dolu dolu bir video oldu dostlar. Ha, engel küreğini ne yapsak? Kullansak mı? Ben satacağım ya. Taşa ihtiyacım var. Hatta şuradan kaynak iksirlerini de satacağım. Ben çoğu işte kaynak iksiri, engel küreği gelince satıyorum. Kahraman iksirini satsak mı? Birini satalım, birisi dursun. Dost hayvan iksirini de kullanmaya şu anlık neyse kullanalım. Hayvan gibi yükseltme yapıyorum abicim. 5 duvar yüzüğümüz var, ben bunları da satacağım. Dediğim gibi duvar zaten iksir falan kasıyorum. Altın iksir kasabiliyorum. Onun için yüzükleri satacağım. Hiç gerek yok kullanmaya. 300 falan taşımız dolmuş, gayet güzel. Bununla da kahraman kitabı vesaire alırım 500 olunca diye düşünüyorum. Yan köyde bu uğrayalım. Yan köyde de altın iksir ürünlerimiz var. Bunları kullansak mı, dursun mu ya da satsak mı? Satabilirim, kullanabilirim, bilmiyorum ya. Laboratuvarda bayağı bir iksire ihtiyacım var benim, çoğu askerim duruyor. Savunmalarda da neyse dursun ya, şu anlık kullanmayalım. İnşaatçı boşa düşünce eğer videoda olursak o zaman kullanırız. Tamamdır, yan köyde de işimiz kalmadı. Ana köyde de işimiz kalmadı. Cidden çok güzel yükseltmeler yaptık. Acaba video kaç dakika olmuş? 12,5 dakika olmuş. Yani 12 41 saniye 43 saniye diye gidiyor. İsterseniz bir iki elektro saldırısı yapalım. Hiçbir hero'muz olmadığından ben elektro spamlıyorum. Şöyle de gelin bir iki saldırı atalım sizlerle beraber. Abi acayip mutluyum, ciddiyim bakın, yani sığdıramıyorum mutluluğumu videoya. Şimdi ne yaparız biz burada? Tomruk kullanacağım. İçinde yeti vesaire var. Ne yapalım. Ben şuradan bir buz golemi ve tomruğu bu şekilde atmak istiyorum. Onlar o kompartmanı vesaire temizlesin. Hatta sağa sola da birkaç barbar atalım ki kaymasın abicim tomruktaki yetiler vesaire. Şuraya bir dondurma sallayacağım. Gayet güzel attık bu arada dondurmayı. Tamamdır. Yetiler çıktığında da bir dondurma sallayacağım. En azından orayı temizlemiş oluruz. Elektrolarla da kalan kısımları halletmeye çalışırız. Görünmezlik büyüsü kulesini de aktif etmiş olduk. Gayet güzel abicim. Tamamdır ya. Tomruk vesaire patladı. Burada bir tane öfke atalım, en azından değerlensinler onlar. Şuradan da bir tane elektro, geri kalan elektroyu da buradan sallayacağım. Şu şekilde abicim.
Balonları da atalım. Bu arada OBS'ten fazla ses geliyor mu? Hayır, hatta oyunun sesini de bir tık daha açmak istiyorum şu şekilde. Tamamdır. Yeterli. Kelle avcısını da gönder şuradan bir öfke. Abi ekran sarsıntısı çıkmış. Bu saldırıdan sonra onu kesin kapatmam lazım. Yoksa böyle sıkıntı çıkar cidden. Ekran bayağı bir sarsılıyor yani görmüş olduğunuz üzere. Şuraya bir tane iskelet bir sürü rastgele sallayacağım ya. Bir iki yıldız alalım çıkalım. Ulan bari bir yıldız alaydık. Bir yıldızı bile alamadık. Bir öfke daha. Dediğim gibi 4 tane hero'm olmadığından dolayı elektro <laughs> spamlamış oluyoruz. Gözünüz kör olduysa kusura bakmayın. Tekrardan iki vuruş atın artık %50 tamamlansın hadi. Ulan rezil olduk, rezil rüsva. Bir vuruş iki vuruş atın %50 olsun, çıkacağım ha ya sonunda. Hiç yoktan birkaç ganimet <laughs> almış olduk. Gayet güzel, gayet güzel. Ben elektro ordusu basmayacağım bir dahakine. Sinsi ordusuyla ganimet kasmaya devam edeceğim. Hatta şunu da sil. Şunları da sil abicim. Ben full sinsi basacağım ya. Harbiden buradan full sinsi basam. Bu arada videoya bir like atarsanız çok sevinirim. Emek veriyoruz ama çok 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 yavaş ilerliyoruz. Yavaş ilerlememizin bir sebebi de Clash of Clans dostlar. Clash of Clans'ın Türkiye'de kitlesi falan azaldığından, eskiden bayağı popülerdi ama biliyorsunuz bu dönemlerde Clash of Clans'ın kitlesi bayağı azaldı. Az çok bir izleyicimiz var zaten. Birer like atarsanız çok sevinirim. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Hızlı bir şekilde de bir 3000 aboneye gitmemizi istiyorum. Zaten 4-5 bin abone olalım, gerisi hızlı gelecektir diye düşünüyorum. Bu videoluk o zaman benden bu kadar olsun değil mi? Aynen, başka yapacak bir şey kalmadı gibi gözüküyor. Eğer klanımıza gelmek isterseniz klanın da reklamını yapayım. Usta Birliği'ne de çıkmıştık biliyorsunuz son ligde. Klan savaşı serimizde yapacağız yani. Son savaşta kazanmışız ligden sonra. 16 seviyeyiz. 17 seviyede neredeyse yarılamışız. Bayağı da sağlamız, 44 kişi varmış bu arada. Ha, klana 1-2 kişi daha geldiğinde ben yan hesaplardan çıkaracağım. Burada görüyorsunuz köy binası 7 var Selçuk abinin hesapları. O çıkarmasa da olur. Ben yan hesaplarımdan işte InLove'ı vesaire çıkarım. Bayağı sağlamız. Herkes bağış atıyor görüyorsunuz. Gelmek isteyenler köy binası 15 max'a yakın ve üzeri alımlarımız vardır. Saygılı aktif bir oyuncuysanız hepinizi bekliyoruz yani klanımıza. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Kendinize çok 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 iyi bakmayı kesinlikle unutmayın. Okulunuz nasıl gidiyor bu arada yorumlarda da belirtirseniz sohbet ederiz. Zaten bütün yorumlarınızı okuyorum. Benim okulum şöyle dostlar. Yani benim okulum değişti. Kendi okulum deprem tehlikesinden dolayı kapatılmış da deprem tehlikesi falan bahane. Yani müdür artık Milli Eğitim Bakanlığı falan kapattı. Yapacak bir şeyimiz yok dostlar. Başka okula geçtim. Allah'tan bir iki tanıdığım falan vardı. Orada takılıyorum. Okulum şu an biliyorsunuz ben okulda fazla sevmiyorum. Takip edenler vesaire de bilir. Yani sınıfı geçsem benim için <laughs> yeterlidir ya. O şekilde takıldığım dostlarım vesaire var. Fazla samimi değiliz ama okul içinde takılıyorum işte. Eve gelince de zaten Clash of Clans video derken zamanım bitiyor. Sizlerin okulu nasıl? Umarım eğer okulunuz vesaire değiştiyse alışmışsınızdır. Derslerinize ne bileyim iyidir. Umarım dersinizde sınavlarınızda da başarılı olursunuz demiş olayım yani küçük bir kardeş dost tavsiyesi, arkadaş tavsiyesi olsun sizlere de. Bu videoluk benden bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.